Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda gördüğümüzde acaba işe yarıyor mudur dediğimiz, çok merak ettiğimiz ambalajları ve içerikleri birbirinden farklı olan enteresan kozmetik ürünleri deneyeceğim. Umarım keyifle izlersiniz. Guerlain markasının çok çok ilginç görüntüye sahip olan iki adet bazı. Bir tanesinin içerisinde 24 ayar altın parçaları var. Bunları da zaten görebiliyorsunuz. Bir jelin içerisinde bu altın parçaları. Bu çok fazla hareket etmiyor. Jeli diğerine nazaran daha fazla katı. Bunun da içerisinde tamamıyla highlighter topları diyebiliriz aslında. Aydınlatıcı toplar var ve bunun jeli diğerine göre birazcık daha akışkan ve aşağı yukarı hareket ettirdiğiniz zaman bu inci tanelerinin hareket ettiğini görebiliyorsunuz. Önce bundan başlayayım. Sıktığınız zaman bu jelle içerisindeki aydınlatıcı içeren toplar ezilerek çok parlak ve jel formlu bir aydınlatıcı baza dönüşüyor. Tüm cildinize isterseniz uygulayabilirsiniz, makyajınızın altına. İsterseniz makyajınız bittikten sonra bunu likit bir highlighter gibi bile elmacık kemiklerinizin üzerine uygulayabilirsiniz. Her ikisi de nemlendirici özelliğe sahip olan bazlar. İkisinin de verdiği hissiyat gerçekten çok güzel. Makyajınızın altına uyguladığınızda şunda çok daha parlak ve böyle glowy dedikleri bitişe sahip bir makyaja sahip oluyorsunuz. Bunda altın parçacıklarının gözle görmenize rağmen cildinizde o altın parçacıklarını göremiyorsunuz fazla. Diğerine nazaran çok daha az aydınlatıcı bir etkiye sahip ama makyajınızı gerçekten çok güzel şekilde sabitliyor ve tüm gün boyunca da cildinizde makyajınız kalıyor ve cildiniz hep nemli oluyor. Her ikisi de çok güzel ama bana sorarsanız inci tanecikli olan çok daha kullanım alanı olan bir ürün. Dediğim gibi ister makyaj altı bazı olarak kullanın, isterseniz makyajınız bittikten sonra likit bir aydınlatıcı olarak kullanın. Clarins'in standta gördüğümde çok çok ilgimi çeken bu enteresan ürününden bahsetmek istiyorum. Hatırlar mısınız? Böyle birden fazla rengi içeren tükenmez kalemler vardı. Ben okulda çok kullanırdım. Aynen ondan esinlendiklerini düşünüyorum ben de. 3 tane göz kalemi, bir tane de dudak kalemini içeren çok ilginç bir tasarıma sahip bir ürün. Bir mavi, bir kahverengi, bir de siyah göz kalemi var. Bir tane de her ton rujla uygulayabileceğiniz nude bir dudak kalemi var. Önce seçiyorsunuz ne kullanmak istediğinizi. Sonra da çevirerek ucunu açarak kullanıyorsunuz. Gerçekten çok esprili, çok pratik. Tatile giderken atın çantanıza 3 renk göz kaleminiz, bir tane de her tonla kullanabileceğiniz bir dudak kaleminiz olsun. Hakikaten pratikliğine bayıldım. Sephora'nın kulak pamuğu. Böyle baktığınız zaman eminim ki hiç ilginizi çekmiyor. Yani bunun nesi ilginç Merve diyeceksiniz. Standart kulak pamuğu gibi gözüküyor ama öyle değil. İlk ben de gördüğümde anlayamadım. Normal standart bir kulak pamuğu mu bu yoksa değil mi diye. Yani şu ambalajın üzerindeki şu çizim enteresan geldi. Bunun farklı bir şey olduğunu anladım ve sonradan üzerine okuyunca ne kadar ilginç, ne kadar pratik, yine seyahatler için can kurtarıcı bir şey olduğunu fark ettim. Bu görmüş olduğunuz kulak pamuğunun ucunu şu şekilde kırdığınız zaman içindeki mavi sıvı aşağıya dolmaya başlıyor Ve burası göz makyajı temizleyicisiyle doluyor. O kadar pratik ki isterseniz makyaj yaparken hata yaptığınız yerleri eyelinerınızın ucunu düzeltmek için kullanın. İsterseniz dediğim gibi ne bileyim seyahate gideceksiniz, günübirlik bir yere gideceksiniz, makyajınızı silmek istiyorsanız hemen bununla da çok rahat şekilde makyajınızı silebilirsiniz. Zaten içerisinde akan ürün de Sephora'nın kendi makyaj temizleyicisi olduğu için ben zaten çok seviyorum Sephora'nın makyaj temizleyicisini. Dolayısıyla çok çok da güzel şekilde temizliyor. Ha, komple bununla böyle makyajınızı, kirpik maskaralarınızı belki temizleyemezsiniz ama hani kirpik dibinizi, farınızı çok çok rahatlıkla temizleyebiliyorsunuz. Gerçekten bayıldım. Çok pratik ve çok çok kullanışlı bir ürün. Sephora'nın parmağınıza takarak uygulayabileceğiniz parmak eyeliner'ı. İlk gördüğümde açıkçası çok da kullanışlı olmadığını düşünmüştüm ama kullandığımda bütün bu fikirlerimi değiştirdi. Normalde eyeliner çekmek zaten çok kolay bir şey değil. İki büklüm oluyoruz böyle ayna önünde, bir o tarafa bir bu tarafa. Ama işaret parmağınızla çok rahat şekilde eyeliner'ınıza şekil verebilirsiniz. Hakikaten beni çok şaşırtan bir ürün oldu. Givenchy Marble Lipstick, yani mermer görünümlü ruju. Bunu ilk gördüğümde çok çok merak ettim. Çünkü muhteşem bir bordo kırmızının içerisinde böyle alev gibi siyah siyah renk geçişleri, degradeleri var. İlk merak ettim tabii ki dudağıma sürdüğüm zaman acaba o iki rengin birleşimini dudağımda görecek miyim? O siyahlıkları görecek miyim de. Çok şaşırttı beni. Kesinlikle gözüktüğü gibi bu koyu rengi dudağınızda görmüyorsunuz. Tamamıyla yarı opak, neredeyse transparan diyebileceğim incecik bir lip balm görüntüsünde harika bir tatlı kırmızı renk veriyor. O yüzden çok şaşırdım. Çok koyu, çok bordo ve böyle siyahlı karışık bir renk bekliyordum. Ama yine de çok beğendim. Zaten transparan, daha böyle yarı opak rujları hep oldum olası çok sevmişimdir. O yüzden bu yazda büyük ihtimalle bunu bayağı bir kullanırım gibi geliyor. Avon'un şu maskarasını görüp de merak etmeyecek kimse olmadığını düşünmüyorum. Gerçekten çok uzun zamandır merak ediyordum. Bu videoya saklıyordum bunu. İnanılmaz derecede enteresan bir dizayna sahip maskara. Sanırım tek seferde bütün kirpikleri maskaralamak üzere dizayn edildiğini düşünüyorum. Çünkü alttan şöyle direkt fiu diye uyguladığınız zaman bütün kirpikleriniz bir anda maskaralansın diye üretilmiş. Genelde yorumları okuduğumda böyle ya işte ben yapamadım, edemedim diyenler var ama ben aksine çok çok beğendim. Tek seferde yine böyle alttan alttan vurduğunuz için kirpikleriniz kalkıyor ve bütün kirpiklerinizi sadece bir iki hamleyle maskara ile kaplayabiliyorsunuz. Çok enteresan, çok ilginç. Ha, belki her makyajda kullanmak için çok mu kullanışlı? Hayır, ama ben yine de böyle kirpiklerimi kaldırıp daha böyle yoğun göstermek istediğim zamanlar için kesinlikle kullanırım bunu. Dior'un Lip Sugar Scrub'ı. Son dönemlerde ruj formundaki peelingler, dudak peelingleri oldukça revaçta. Ama benim gördüğüm Dior'unki diğer dudak peelinglerine göre birazcık daha farklı. Onları uyguladığınızda daha sonrasında silmeniz, temizlemeniz gerekiyor. Ama Dior'unki kesinlikle öyle değil. Gördüğünüz gibi uç kısmı tamamıyla minik minik partiküllerden oluşuyor ve siz o partikülleri dudağınızda görmüyorsunuz. Sadece o size bir peeling etkisi yaratıyor. Aynı zamanda içerisi mentollü olduğu için dudaklarınızı inanılmaz derecede ferahlatıyor ve bu görmüş olduğunuz pembe tonunu da dudağınıza veriyor. Yani bunu ruj gibi de gün içerisinde bir lip balm gibi de kullanabilirsiniz.
Muhteşem bir ürün. Keşke daha önce tanıtsaydım dediğim, artık çantamdan da ayırmayacağımdan emin olduğum bir ürün oldu bu kesinlikle. Ben aseton hiç sevmiyorum ve tırnaklarıma da aseton uygulamak istemiyorum diyenler için süper güzel bir ürün var. Models Own markasının bir base coat'u. Şöyle ki, öncelikle ojenizi sürmeden önce bu ürünü sürüyorsunuz. Böyle beyaz olduğuna bakmayın, çok koyu beyaz bir oje gibi gözüküyor. Sürdükten bir süre sonra bu tırnağınızda transparan hale geliyor. Daha sonra üzerine ojenizi sürüyorsunuz ve asetona hiç gerek kalmadan canınız sıkıldığı zaman tamamıyla tırnağınızdan böyle komple soyarak bu ürünü ve ojeyi aynı zamanda tırnağınızdan çıkartmış oluyorsunuz ve böylece de tırnaklarınız asetonun verdiği o zarardan hiç etkilenmemiş oluyor. Jane Iredale markasının likit mineral fondöteni çok çok uzun yıllar önce eczanelerde görüp çılgın gibi merak edip bir türlü deneme fırsatı bulamamıştım. Bu videoyla vesile olmuş oldu. Gördüğünüz gibi minik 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 fondöten topçukları var ve aslında bir jelin içerisinde bu topçuklar. Hareket ettirdiğinizde jel hareket etmiyor çünkü çok tok ve katı bir jel. Sıktığınız zaman jelle bu minik fondöten topçukları parçalanarak fondöten haline dönüşüyor. Ama benim size tavsiyem, elinizle sıktığınızda birazcık o fondöten topçukları hafif katı kalıyor ve biraz böyle elinizle bastırarak karıştırıp cildinize uygulamanızı tavsiye ederim. Yapı olarak incecik bir fondöten. Yani nemli süngerle uyguladığımda sanki yüzüme su uyguluyormuşum gibi, o kadar ince ve cildinizi rahat ettiren bir fondöten. Zaten mineral olduğu için. Tüm gün boyunca bu ürün cildinizde kaldığında eminim ki cildinizin nefes aldığını hissedeceksiniz. Şu anda da cildimde bu fondöten var. Kapatıcılığı azdan ortaya diyebilirim ama ben iki kat uyguladığımda zaten istediğim kapatıcılığı elde ettim. Çizgileri hiçbir şekilde dolmayan bir fondöten. Dolayısıyla daha böyle hafif, cildini nefes aldıran ve orta kapatıcılıkta bir fondöten isteyenler için gerçekten harika bir ürün. Sizce bu ne olabilir? Guerlain'ın böyle üç renkli lila, beyaz ve pembeden oluşan mozaik gibi bir stick formundaki ürünü. Aslında bu bir aydınlatıcı ama bizim alıştığımız stick formundaki aydınlatıcılardan çok farklı. Genelde stick formlu aydınlatıcılar zaten tek renk oluyor ve tamamıyla ışıltı barındırıyor. Bunda hiçbir şekilde ışıltı yok. Sanki mat bir ürün. Sanki bunu sürdüğünüzde böyle yanağınız üç renk lila, pembe ve beyaz olacakmış gibi geliyor ama kesinlikle öyle değil. Tamamıyla bu renkler transparan. Hiçbir şekilde bu renkleri cildinizde görmüyorsunuz ama çok çok sağlıklı ve çok doğal bir ışıltı katıyor. Bugüne kadar gördüğüm en enteresan eyeliner kesinlikle bu. Clarins'in 3 Dot Liner ürünü. Gördüğünüz gibi ucu keçe bir eyeliner bu ve mini minnacık küçücük bir çatala benziyor. Aslında buradaki espri adından anlaşılacağı gibi dot liner, yani minik minik noktalar koyarak eyelinerınızı yapmanızı öneriyor bu ürünle. Aslında kullanışı son derece uygun. İsterseniz bunu direkt, yani noktalar koymanıza gerek yok. Direkt eyeliner gibi de çekebilirsiniz. Belki bu son dönemlerde böyle daha enteresan grafik linerlar da çok trend. Bununla böyle minik noktalar koyarak şekiller de yapabilirsiniz. Gerçekten uygulaması çok kolay ve çok etkili bir ürün. Şimdi size bugüne kadar kullandığım ve en merak ettiğim Deniz kestanesine benzeyen bir maskaradan bahsedeceğim. Bana göre deniz kestanesi kesinlikle çünkü ucu. Çok uzun zamandır dergilerin güzellik sayfalarında da hep görüyordum ve çok merak ediyordum. Yani bu maskara acaba nasıl sürülür? Ucu böyle mini minnacık bir deniz kestanesi, top gibi bir şey. Acaba böyle mi sürülür, böyle alttan alttan mı sürülür diye. İki şekilde de denedim. İki şekilde de son derece başarılı ve beni çok şaşırtan bir ürün oldu. Bu mini minnacık deniz kestanesi ucuyla tüm kirpiklerimi kavradı, volüm verdi ve çok güzel bir doku kazandırdı. Yani kirpiklerimi kalınlaştırdı diyebilirim. Gerçekten çok enteresan. Son derece etkili. Hiç çaba sarf etmeden böyle işte karıştırma fırçasıyla, oturtma fırçasıyla falan uğraşmadan tek seferde böyle tek bir hareketle hem crease bölgenizin hem de böyle göz kapağınızın gölgeli bir makyajda olmasını ister miydiniz bir dakika içerisinde? Ben çok isterdim. Benefit They Are Real da sanırım kadınların bu ortak problemini duymuş ve bunun için özel bir ürün geliştirmiş. Benefit'in They Are Real serisinden, özür dilerim, Duo Shadow Blender ürünü. Gördüğünüz gibi iki tane renkten oluşuyor bu ürün ve içerisinde kendi aplikatörü var. Bu aplikatöre ürünü sürdüğünüz zaman göz kapağınıza böyle tek hamleyle uyguluyorsunuz ve üst kısmı sanki böyle crease bölgesini derinleştirmişsiniz gibi, o katlanma bölgesini derinleştirmişsiniz ve göz kapağınıza da ışıltılı bir far sürmüşsünüz gibi tek seferde bir harika, kusursuz uygulama size sağlıyor. Gerçekten kusursuz, çok kısa sürede süper bir göz makyajına sahip olabilirsiniz. Çok çok beğendim. Ben gözaltı morluklarım için böyle önce corrector ondan sonra concealer hiç uğraşamam diyenler için harika bir üründen bahsedeceğim size. Givenchy'nin Ten Couture ürünü. İki farklı rengi var bu ürünün. Bir tarafı pembe, bir tarafı da ten rengi. Tek seferde sürdüğünüzde hem pembe rengi görüyorsunuz gözaltınızda hem de ten rengini görüyorsunuz. İkisini bir anda karıştırdığınızda gözaltı morluklarınız ortadan kalkmış oluyor, nötralize olmuş oluyor. Aynı zamanda da gözaltınız aydınlanmış oluyor. Bence yine zamanı olmayanlar, böyle birden fazla ürünle uğraşmak istemeyenler için süper bir inovasyon. Benefit They Are Real'ın Double the Lip ürünü. İlk açtığınızda bunun bu arada renk renk çok çok enteresan çeşitleri, çok enteresan renkleri var. Bendeki şu kısmı koyu mor ve fuşyadan oluşuyor. Şöyle hayal etmiştim ben bunu. Sürdüğüm zaman sanki şu koyu mor rengi bir dudak çerçevesi, bir dudak kalemi gibi duracak. İçinde de ruju olacak gibi. Yani hiç uğraşmayacağım. Önce böyle dudak kalemini çiz, ondan sonra içini doldur, uğraşmayacağım gibi düşünüyordum. Bende o mor kısmı çok fazla dudak kalemi gibi olmadı ama rujun yapısını gerçekten çok beğendim. Çok tatlı, böyle hafif yarı mat bir ruj. Dudakta duruşu da çok güzel, renkleri de çok güzel, dudakları kurutmayan bir ruj. Ama dediğim gibi asıl beklediğim benim dudak kalemi gibi durup içinin de pembe oluşuydu. Çünkü son dönemlerde böyle renkli dudaklar da çok trend. Ben de çok işe yaramadı. Eğer yarayan varsa da bilmek isterim. Tony Moly'nin Make Up Eraser ürünü gördüğünüz gibi bir tahta kalemine benziyor. Ucu da sanki böyle beyaz tahtaya yazabileceğiniz kalemler gibi.
Asıl vaadi bu ürünün hata yaptığınız zaman makyajınızı, örneğin rujunuzu taşırdınız, hemen bu ürünle o ruj kısmını temizliyorsunuz. Ya da eyelinerınız biraz kalın oldu, hemen uç kısmını inceltiyorsunuz ve siliyorsunuz. Benimki sanıyorum ki kurudu. Eğer kurumamış olsaydı eminim ki çok esprili ve işe yarayacak bir ürün olurdu. Birazcık da içine kaçtı ve içerisindeki o ürünü şey yapamadığım için, bu üç kısımdaki keçe kısmına getiremediğim için ben de çok fazla etkili olmadı. Eğer etkili olanlar varsa da yorumlarını bekliyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolardan haberdar olabilmek için şuraya tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Sizlerin en değişik bulduğunuz ürün hangisiydi? Aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında kullandığım tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.